Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar artık tercih sürecimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yine sizler videoların altına hocam yüzdeliğim şu, acaba şu okul bana gelir mi diye çok fazla sorduğunuz için biz yine son videomuzun altına gideceğiz. Hangi yüzdeliğe hangi okul gelir videomuzun altındaki yorumları teker teker sizlerle beraber değerlendireceğiz. Eğer hala merak ediyorsanız bu yayınlayacağım videonun yorum bölümüne kendi genel yüzdeliğinizi yazarak ve gitmek istediğiniz okulun genel yüzdeliğini yazarak hep beraber o okulların size gelip gelmeyeceğini değerlendirebiliriz. Bundan sonra da tercih dönemi videoları son sürat hız kesmeden devam edecek. Yine L G S ile alakalı videolarımız, yine yerleştirme ile ilgili ve seneye dokuzuncu sınıfla alakalı videoları bu kanalda bulabileceksiniz. Eğer videoları kaçırmak istemezseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hadi hep beraber bakalım sizin genel yüzdeliklerinize ve bunların değerlendirmesine. Evet, son videomuz buydu. Hangi yüzdelik hangi okula yerleşir? En son videonun altına gelen yorumları değerlendireceğim. Eğer yine hatırlatıyorum, düşünürseniz, hani merak ediyorsanız yorum bölümüne yazabilirsiniz. İlerleyen hafta, ilerleyen haftalara kalmayacak çünkü ayın on dokuzunda tercih bitiyor. İlerleyen günlerde hemen bir tane daha yapabiliriz. Şimdi yüzdeliklere inelim ve teker teker değerlendirmeye başlayalım. Efe Mol üç yüz altmış beş isimli arkadaşımız genel yüzdeliğin on dört altmış altı olduğunu bildirmiş. Efe'ye büyük ihtimalle birinci sıradaki okul gelecektir. Zaten çok önünde. Efe, buradaki senin ikinci, üçüncü, dördüncü okulların zaten senin için ölü tercih. Çünkü birinci sıradaki okul tuttuğu için diğer tercihler ölü tercih olmuş. Onu belirteyim. Hakkında hayırlısı olsun. Günoz seksen altı yirmi beş. Bakalım, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadınız bu video serilerinde. Beni görmediniz demiş. Genel yüzdelik altı doksan sekiz. Burada evet, birincisi senin için imkansız. İkincisi de biraz zor. Üçüncüsü de biraz zor. Dördü biraz zorlarsın ama yani şöyle e, yani çok da ümitlenme diyebilirim ama beşinci tercih senin için daha olası tercih. İnşallah e, istediğin okula yerleşirsin diyelim. Zaten bak burada e, yani belirtmişim. Beşinci gelme ihtimali yüksek, sekerse altı gelir. Hakkımızda hayırlısı olsun. Kesinlikle aynen öyle. Şimdi ismini okuyamadım, zorlandığım arkadaşım Ankara'da yaşıyormuş. on sekiz yetmiş altı. Bunların arasında on sekiz seksen sekiz gelebilir. Kontenjanı otuzmuş. Hani aranızda çok bir şey yok. Eğer okulun puanı artarsa, eğer gelmezse birinci sıra, sana ikinci sıra gelir sevgili arkadaşım. User isimli arkadaşıma baktığımda bir kırk altılık diliminin olduğunu görüyoruz. Bunların arasında E, nereye kadar zor biliyor musunuz? İlk üç tercih zor ama dördüncü tercihin gelme ihtimali yüksek, onu söyleyeyim. Ama maalesef ki dördüncü tercih kontenjanı düşürmüş. İnşallah dört gelir diyelim. dört gelmezse beş, beş gelmezse altı. Yani sana şu aralıkta bir yer gelir. Tabi burada bakın okul puanlarının artabileceğini de düşünüyoruz. Çünkü yığılmalar biliyorsunuz, bununla ilgili daha önce de video yaptık. Yani sıfır yirmi, sıfır otuzluk bir artış gibi bir şey olabilir. Buradan yola çıkarak hani daha garanti olanın bu arkadaşımıza şu beş ve altıncı tercih olduğunu söyleyebilirim. Ee, Meltem Şimşek isimli arkadaşımız bir yetmiş birmiş. Burada ilk tercihinin zor olduğunu, ikincisinin de zor olduğunu ama üçüncüsünün daha yüksek ihtimalli olduğunu söyleyebilirim. Bu kadarlık bir artış olur mu zannetmiyorum. Hani bir yetmiş, otuz oradan artacak, on üç de buradan artacak. sıfır kırk beşlik bir okul artışı bilmiyorum, bu kadar inşallah olmaz diyerek e, arkadaşımıza kaçıncı tercihin, üçüncü tercihinin gelebileceğini söyleyebiliriz. Ayşe Öztürk genel yüzdelik beş altmış bir, geçen yıl istediğim okul beş seksen üç. İnşallah gelir diyelim. Yüksek ihtimalli görüyorum. Onu belirtmek istiyorum. Ee, Gülhan hocam genel yüzdelik on bir on dört. İstediğim liselerin yüzdelikleri. Bunların arasında sana gelme ihtimali on üç sıfır sekiz, çok daha yüksek. Bir de bulunduğum ilçede yeni bir fen lisesi açılacak. Yüzdelik dilimi on beş yirmi civarı. Onu da yazayım mı? Yani ben sana şuranın geleceğini düşünüyorum ama o okulu da yaz. Bakın o okulu da yaz. Çünkü garanti tercih olur senin için. Ee, Musa Güleç cevap için teşekkür ederim e, demiş. Rica ederim ne demek. Gülperi isimli arkadaşımıza baktığımızda beş nokta yedi genel dilimdeymiş. Burada şurası daha olası duruyor. Eğer buradan sekerse okul puanları artık buradan da buraya yerleşemezsen beşinci sıradaki okula garanti yerleşirsin. Dilek genel yüzdeliğin iki elli sekiz olduğunu söylemiş. İl yüzdeliği iki doksan iki. İstediğim fen lisesi iki doksan iki. Hayda. Sen ama genel yüzdelikle yaptığın için, yani genel yüzdelik daha önemli olduğu için burada şunu söyleyeyim. sıfır kırk daha önündesin. Gelme ihtimali yüksek. İnşallah burası gelir sana diyelim ama sadece bu okulda da kalma. Yeni okullarda yaz. Halime e, Özgölet herhalde sekiz doksan yediymiş. Bunların arasında şurası senin için en olası yer ama burada okul puanı yükselir de burası senden sekerse üçüncü sıranın gelme ihtimali çok daha yüksek. Pantürkizm yetmiş yedi doksan. Yüzdeliğim dokuzmuş, küçük bir şehir ve deprem bölgesinde. Yani birinci sıranın gelme ihtimali bence zor, onu söyleyeyim. İkinci sıra daha olası. Hani depremden dolayı ama normal bir şehirde olsaydınız ikinci sıranın gelme ihtimali de çok zordu yüzde dokuza. Çünkü arada üç puanlık bir yükseklik var. Yani sen burada en olası ihtimal olarak dördüncü sırayı düşün. Olmazsa zaten beşinci sıraya gelir büyük ihtimalle. İrem on beş. Hocam yüzdeliğim dokuz nokta dokuz. İstediğim okullar demiş. Burada sana gelme ihtimali. Şurayı zorlarsın ama zor, onu belirteyim. Ama şurası senin için daha olası ve e, garanti tercih gibi duruyor üçüncü sıradaki. Zehra e, Hocaoğlu isimli arkadaşımıza beş sıfır iki genel yüzdelik. Bunların arasında beş sıfır ikiye gelme ihtimali şurası daha yüksek. Onu belirteyim. Çünkü üç yirmi yedi ile arasında bir buçuk puan var, yüzdelik var. Yani üçüncü sıranın gelme ihtimali çok daha yüksek. Rica ederim ne demek.
E, Furkan Atar bir kırk altı. Burada Furkan'a gelme ihtimali şuraların zor. Onu belirteyim ama güzel bir tercih yapmış. E, şu bir yetmiş üçlük, bir yetmiş sekizliklerin gelme ihtimali çok daha yüksek. İnşallah hakkınızda hayırlısı olan okul gelir. Enes Altın genel yüzdelik on iki seksen üç. Burada sana gelme ihtimali en yüksek olan Celal Toraman dediğin okul on üç yetmiş dörtlük olan kısım. Şurası biraz zor, onu belirteyim. Birinci ve ikinci tercih liselerin ilçelerinde doksan kontenjanlık yeni fen lisesi açıldı ve tercih etmiş olduğum o liselerin ilinde doksan kontenjanı iki yeni fen lisesi açıldı. Yani e, çok değişeceğini zannetmiyorum. Çünkü herhalde senin bulunduğun yerdeki en önemli okullar bunlar ama ben şuranın gelebileceğini düşünüyorum. Sana da kalp koyalım, geçmeyelim. L G S Tactics isimli arkadaşımız genel yüzdeliğinin üç on dört olduğunu belirtmiş. Şimdi bakalım, istediğim okul üç kırk dört. Gelme ihtimali yüksek. Yüzdelikler düşer mi? Düşerse ne kadar düşer? Şöyle, hani bu okul üç kırk dört üç yirmi ile falan alsa sen zaten üç on dörttesin. Büyük ihtimalle yerleşirsin diye düşünüyorum. İnşallah e, yerleşirsin. Bakalım. O Altay isimli e, velimiz herhalde kızını sormuş. Yüzdelik üç sıfır bir, İl yüzdelik dört demiş, dört nokta dokuz. Burada baktığımızda arkadaşımıza gelme ihtimali en yüksek olan yer birinci tercih gelme ihtimali yüksek, onu belirteyim. üç yirmi dokuzun da gelme ihtimali var. Eğer bunlar olmazsa üçüncü tercih dört nokta üçlük gelebilir. Ama inşallah şu bir ve ikiden birisi gelir diye düşünüyoruz. Evet, Hayır isimli arkadaşımıza baktığımızda beş altmış dokuzluk yüzdelik dilimi olduğunu görüyoruz. Burada arkadaşımıza gelme ihtimalinin en çok olduğu yerin iki olduğunu söyleyebilirim. İnşallah burası gelir sana. Ama yok işte e, senin puanın buraya tutmaz da burası beklentimizden daha yüksek bir şekilde artarsa üçüncüye kayar ama inşallah ikincide kalır diye düşünüyorum. Yüzdelik iki doksan sekiz Derya Dal. Burada Derya Dal'a üçüncünün, e, üç on sekizlik gelme olan yüksek. Bunu belirteyim. Eğer burası sekerse zaten ikinci tercih gelir gibi duruyor. Ama yine de bir tane daha böyle beşlerden okul yazarsanız çok daha garanti olur. Seda altmış yedi kırk dokuz genel yüzdelik merhaba demiş. Merhaba. on bir yetmiş beş demiş. Burada evet, birincisi senin için imkansız. İkincisi de imkansız. Onu belirteyim. Ee, burada sekiz otuz beş. Burası da zor. Sosyal Bilimler Lisesi burası da zor. Şimdi e, Borsa İstanbul'un gelme ihtimali var ama e, yani yüzdelik olarak şöyle Bafra Anadolu on beş nokta üç ama bana çok uzak kalıyor. Şimdi listenizde o zaman şu Aziz Ati'yi yazmayın madem öyle. Daha yazılabilecek, senin yazman gereken yerler dokuz buçukta on üç on dört arası. Oradan bir okul yazarsan daha iyi olur. Başka tercih yazmadım çünkü ilimdeki okulda fazla nitelikli okul yok. Eğer bu şekilde olursa, eğer şurası da gelmezse yerel okula yerleşirsin. İnşallah hakkında hayırlısı olur.
Batuhan isimli arkadaşımıza bakalım. Hocam bir yorum yapmanızı istiyorum demiş. Bakalım bir yirmi üç depremzede kontenjanına yararlanacak. Ee, burada yeni okulun kaçta alacağını işte kestiremiyoruz. Şunlar biraz zor. Gelme ihtimali şu beşinci sıranın çok daha yüksek ama deprem kontenjanı var. İnşallah yukarılardan gelir diye düşünüyorum. Hani bu kadar deprem kontenjanı olmasına rağmen bir iki gelir mi? Sen herhalde burayı düşünüyorsun. Ee, ama bilmiyorum ama emin değilim işte. Bu sene ilk defa böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Deprem kontenjanı bu kadar sizde yükseltebilir mi? İşte orada e, emin olamıyoruz. Şuraları zorlarsın diye düşünüyorum ama dört ve beş, özellikle dördü. Murat Kayak genel yüzdelik yedi kırk. Bunların arasında şunun gelme ihtimali yüksek ama sadece bu okullarla kalmayın lütfen. Başka okulda yazabilirsiniz. Devrim Özdil merhaba, sizden bir ricam e, ne demiş? Ricam bize de yardımcı olabilir misiniz tercih konusunda? Yüzdeliğim e, sekiz nokta yedi mi? sekiz nokta yedi ise eğer e, sıfır sekiz nokta yedi mi? Şimdi işte tam net bir şey yok herhalde ya. Yani kestiremiyorum. sekiz nokta yedi ise eğer altılardan başlayıp on bir on ikilere kadar okul yazmalısınız. Yani eğer yanlış yorumladıysam da şu yüzdeliği, çünkü sıfır sekiz nokta yedi demişsiniz herhalde sekiz nokta yedi diye düşünüyorum. Eğer yanlış yorumladıysam da bunu yazarsanız bir daha yorumlarız. Saliha Nur Azaklı genel yüzdelik on altı yirmi altı. İstediğim okullar burada sana gelme ihtimali biraz zor, onu belirteyim. Yani zaten birinci gelmez, ikinci senin için daha ölü tercih. Biraz daha on beşlerden on yedi on sekizlerden okul yazarsan daha garanti olur. Ceren bir yetmiş bir, bakalım hemen. Ceren'e şurayı inşallah zorlarsın ama eğer burası gelmezse zaten büyük ihtimalle sana üçüncü sıradaki okul gelir diye düşünüyorum. Mehmet Güler herhalde e, zaten yorum yazmışım. Bakalım gelir büyük ihtimalle demişim. İlk önce bize bu zamanda yardımcı olduğunuz için teşekkür ederiz. Rica ederim. Genel yüzdelik on bir on bir, on iki doksan üçlük okul sana gelir. Hatta kalbini de koyalım geçelim. Hacer. Hocam kolay gelsin. Kızımın yüzdeliği sıfır seksen sekiz. Tebrik ederim. Yaptığımız tercihler bir. Yüksek ihtimalle gelir. Bu gelmezse ikinci okul gelir. Ama biz birinci okul istiyoruz demiş. Yani eğer beklentimizin üstünde bir artış olmazsa, yani ben şöyle sıfır nokta ikilik bir artış bekliyorum. Eğer sekerse, ki inşallah sekmez de birincisi gelir, ikinci okula yerleşirsiniz gibi duruyor. Rica ederim, ne demek. Ayşe Nur Aksoy genel yüzdelik altı otuz sekiz. Ayşe Nur dört buçuklardan başla, sekiz buçuk, dokuz, dokuz buçuklara kadar okul yaz. Yağız isimli arkadaşımız yedi seksen bir demiş. Birinci inşallah zorlarsın. Ee, pardon, il yüzdelikmiş bu, özür dilerim. Birinci altı yirmi, burası biraz zor. Şurayı zorlarsın. Ama e, eğer burasından sekerse ki yani yerleşemeyebilirsin diye düşünüyorum. sekiz seksenliğe büyük ihtimalle yerleşirsin.
Rica ederim. Bak zaten kalplemişim. Arada yorumlara baktıklarım oluyor. Ahmet Erkenek iki yüz elli sekiz yüzdeliğinin üç kırk beş olduğunu belirtmiş. Ahmet'e gelme ihtimali daha yüksek olanın ben üç olduğunu söyleyebilirim. Yorumlarınızı olabildiği kadar kalplemeye çalışıyorum. Merak etmeyin. YouTube'un belki de en etkileşimli öğretmenlerinden bir tanesi olabilirim. Bakın her videoda her yorumu okumaya çalışıyorum. Hatta aksine e, arada da cevap vermeye çalışıyorum. Kalplemeye çalışıyorum. Siz de bana destek olursanız çok sevinirim bu süreçte. Ecrin Sim. Hocam merhaba, Hataylıyım. Öncelikle geçmiş olsun depremden dolayı. Bakalım on otuz sekiz tercihlerde evet burası gelmez. Şuranın hani depremden zede kontenjanı olduğundan dolayı biraz gelme ihtimali yüksek. Ee, yani o olmazsa eğer şurası sana gelir diye düşünüyorum. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Futbol Key'i herhalde yanlış okumadıysam bir kırk dört olduğunu belirtmiş. Bunların arasında bir kırk dokuzluk, bir elli altılık okulların gelme ihtimali çok daha yüksek. Güner Erdoğan genel yüzdelik dört otuz dokuz. Bunların arasında şuranın gelme ihtimali çok daha yüksek ama biraz daha garanti okulları düşünebilirsiniz. Ubayde Özcan isimli arkadaşımız, hocam puanım yüz elli dört, genel yüzdelik doksan sekiz. Yani varsa yazabilirsin doksan beşliklerden falan ama ben öyle bir okul olduğunu düşünmüyorum. Birazcık troll bir hesap gibi geldi bana. Neyse devam edelim. Merhaba hocam, merhaba Berkay Yavuz on altmış altı. Burada istediğin okul on altmış iki. İnşallah gelir diyelim. Deprem kontenjan on ikiymiş. otuz tane kontenjan artmış. Şansın yüksek, kontenjan artması senin için iyi bir haber. User isimli arkadaşımız genel yüzdelik altı altmış beş. Burada baktığımızda şu okulun e, gelme ihtimali çok daha yüksek gibi duruyor. Fatma Oğuz, hocam oğlumun yüzdeliği dört kırk sekiz, istediği okullar şuranın gelme ihtimali çok daha yüksek ama buradan sekerse altı nokta altılığa yerleşir diye düşünüyorum. Ee, boş boş konuşma isimli <laughs> arkadaşımız, bakalım on bir nokta yetmiş yedi. Burada şuranın gelme ihtimali çok daha yüksek. on üç seksen sekizlik olanın. User isimli arkadaşımız, hocam genel yüzdelik yedi nokta sekiz, altı nokta üçlük okul çok zor. Yani çok zor. Biraz daha garanti okullara gidebilirsiniz. User isimli yine arkadaşımız iki elli sekiz olduğunu belirtmiş. Birinci okulun gelme ihtimali yüksek. Çünkü zaten önündesiniz. Eğer bir gelmesi iki garanti gelir. İnşallah bir gelir diyelim. M L K herhalde Melek isimli on sekiz yetmiş altı. Şuranın gelme ihtimali var. İnşallah burası olur. Olmazsa şurası garanti gibi duruyor. Onu belirtmek istiyorum. İsa Pamukçuk isimli arkadaşımıza baktığımızda genel yüzdelik iki doksan dokuz. İnşallah şurayı zorlarsın ama gelmezse üçüncü okul. Yani inşallah üçüncü okul gelir diyelim. Sen de zaten üçüncü okulda iki ve üç demişsin. iki biraz zor ama. Bakalım genel yüzdelik altı altmış beş. Jane isimli arkadaşımızın burada şurasının e, gelme ihtimali çok daha yüksek. Onu belirteyim, altı altmış üç ama gelmezse şuraya kayar gibi duruyor.
Bakalım hemen Zeynep Sude genel yüzdelik dokuz nokta dokuz ve on bir doksan dörtlük bir okul gelir mi? Genel yüzdeliğine göre çok rahat gelir. yüzde iki önündesin. Elif İpek hocam puanım yüz doksan iki, genel yüzdelik doksan üç yetmiş bir. Ee, yani e, bu okul bu yüzdeliklere bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, alan okul olduğunu düşünmüyorum. Varsa da yerel okula gidin bence. E, Fehmi hocam yanlış anlamışsınız. Okulun dilimi elli dokuz, kendi dilimi elli iki. Gelir. Buna cevap vermiştim. Merve Otkan dokuz yüz elli yedi isimli arkadaşımız geçen yıl sekiz yetmiş beş yüzdelik dilimle alan okula bu yıl on bir sıfır beşlik yüzdelik dilimle girebilir miyim? Çok zor. Yani şuraya yerleşirsin. Birinci sıradaki söylediğine yerleşmen çok zor. E, Viyan altmış iki yetmiş yedi. Ha zor dedim diye de tutup listenizden silmeyin ama zor, bunu bilin. Viyan altmış iki yetmiş yedi genel yüzdelik on dört, istediğim okulunki on bir elli bir çok zor. Gelme olasılığı çok zor. Bir de O B P doksan bir doksan üç olan okula gelir mi? Biraz zor ama yine de listende dursun. İnşallah diyelim. Hayırlısı olsun hakkında. E, Halime bakalım sekiz doksan yedi. Burada Halime'ye gelme ihtimali şurasının var. İnşallah gelir. Gelmezse üçüncüye seker gibi duruyor. Ama inşallah dokuz sıfır yediye gelir diyelim. Genel yüzdelik iki seksen iki. Bunların arasında şöyle bakalım. Ee, ben şurayı bir yorumlayayım. Şurası senin için zorlayacağım bir yer. Kontenjanı da artması senin için bir avantaj. Ama bu gelmezse, bak bu gelmezse şunu belirteyim. üç otuz birlik gelir büyük ihtimalle. Hakkınızda hayırlısı olsun. Buna cevap vermişim. E, hatta bu öğrencimiz eğer düşünürse Başarı Hikayeleri serimizde ağırlamak isteriz. Bana Instagram hesabından yazabilir. Birinci tercihin gelme ihtimali yüksek, hayırlı olsun demişim. Birinci tercih çünkü kendi yüzdeliği sıfır yirmi altı, sıfır altmış sekiz zaten önünde. İnşallah burası gelir. Burası gelmezse de zaten ben Burak Bora'nın, Burak Bora Anadolu Lisesi'nin geleceğini düşünüyorum. User isimli arkadaşımız yüzdelik yirmi bir, geçen sene on beşte alan okul imkansıza yakın diyebilirim. Ee, istediğim okul geçen sene on yedi ile kapatmış olabilir. Yani biraz zor gibi. on dokuzla alan okul daha olası ama o da zor. Bak onu söyleyeyim, daha e, olası ama zor. Tomruk isimli arkadaşımız sıfır kırk birdeymiş. Arkadaşımızı da zaten yazmışım. sıfır onlardan başlayarak istediğin okul sıfır doksan altı. Burası gelir diye düşünüyorum inşallah. Ceren isimli arkadaşımıza da yazmışız. Hayırlı olsun demişiz. Robert Koleji'ne dün kaydımı yaptırdım demiş. Bak sayfamızı takip eden derecelik öğrenciler var. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Diğer öğrencilerimiz de inşallah istedikleri okula yerleşirler. Burada mesela öğrencimiz ne yapmış? Ee, Robert Koleji'ne yerleşmiş. Tebrik ediyorum. Berkay isimli arkadaşımız genel yüzdelik dokuz sıfır dokuz, sekizinci tercihin gelmesini istiyorum. Burası gelir. Yani burası sana gelir. Zaten çok önündesin. User isimli arkadaşımız bakalım Gaziantep'te yaşıyormuş. iki otuz beş. Şunun gelme ihtimali çok yüksek. Bak ikinci sıradaki okulun gelme ihtimali çok yüksek. Dilek Kurtoğlu genel yüzdelik bir yirmi dokuz. Girmek istediğim okul geçen sene sıfır doksan beşte kapatmış. otuz kontenjan artmış. İnşallah diyelim ama sadece bu okulla kalmayın. Bir buçuklardan ikilerden de okul yazın yine ne olur ne olmaz diye. İnşallah burası olur.
Raki Bektaş isimli arkadaşımız oğlum için yazıyorum demiş. İl bir otuz üç, genel bir otuz yedi, tercihler bir Adana Fen, İ M K B. Keşke okulların yüzdeliklerini de yazsaydınız. İnşallah birine yerleşir. Şimdi yüzdelikleri bilmediğim için tekrar bakamıyorum, kusura bakmayın. Minecraft hocam sıfır doğru doksan yanlışım var. Tebrik ederim. Mükemmel. Bu bizi trollüyor büyük ihtimalle işte. <laughs> Trolleyen öğrencilerden bazıları. Ee, doksan dokuzluk okulları yazabilirsiniz. Ee, Tural Ermez dört, e, yüzdelik on yetmiş iki. İstediğin okul yedi yetmiş beş. Biraz zor. İkinci tercih altı elli. Burası da zor. Yani e, şurası en olası ama burasılar zor senin için. Evet, biraz ölü tercih olmuş gibi duruyor. Bakalım e, Süleyman isimli arkadaşımıza iki doksan üç. E, şuranın gelme ihtimali yüksek sana. Çünkü çok önündesin. İnşallah burası olur diyelim. Ayhan Uygun depremzedeyim. Hatay'dayım. Depremzede kontenjandan nasıl faydalanacağım? E, sistem otomatik mi? Hayır. E, tercih yapıyorsunuz. Depremzede olduğunuzu zaten e-okul üzerinden görüyorlar. Ona göre yerleştirme yapılacak. Depremzede olduğunuzu bak şu sorunun cevabını verdim. E-okuldan görüyorlar. Ona göre yapılacak. Zeynep sıfır altmış üç tebrik ederim. Bazı liseler yazdım. Aydem Fen Lisesi, İzmir Atatürk Anadolu Lisesi, Atatürk Lisesi. İzmir Atatürk Anadolu olduğu için pek sıcak bakmadık. Ama İzmir Atatürk'ün puanı Aydem Fen'den yüksek. Yani keşke yüzdeliklerini yazsaydınız. Yüzdeliklerini bilmeden yorumlamam çok zor. Yiğit Altındağ yüzdeliğim on iki nokta altı. Bakalım ee, burada birinci okul dokuz elli zor. İkinci okul zor. Üçüncü okul zor. Şunun gelme ihtimali çok daha yüksek. Onu belirtmek istiyorum. <laughs> Artık cevaplayın. Cevapladım. İnşallah bu videoyu izlersin. Devam edelim. Sadece Dızek herhalde dokuz nokta iki. Bunların arasında inşallah şurayı zorlarsın ama şu gelebilir. Bakalım devam edelim. Ya zaten yorum yazmışım. bir otuz dört istediğim okul bir yirmi yedi gelme ihtimali var. Listenizde kesinlikle bulunsun ama biraz daha garanti okullarda düşünün. Büyük Vine'lar herhalde sekiz yirmi bir istediğim okullar, şunun gelme ihtimali çok daha yüksek. Devam edelim. Yusuf Cantosun. Hocam ben otuz iki sıfır sekiz aldım. O B P seksen yedi iki. İstediğim okulların biri doksan, biri seksen iki doksan. Şuranın gelme ihtimali daha yüksek. seksen iki doksanlık O B P gelebilir. Bakalım arkadaşımıza yazmışız zaten. Gelme ihtimali var demişim. Genel yüzdelik on altmış beş gelme ihtimali var demiş arkadaşımız. Hemen bakalım başka neler var. Rica ederim. Ne demek? Veli e, Çömert herhalde yanlış okumuyorsam. Depremzedeyim, yüzde ona girdim. Birinci okul, ikinci okul, üçüncü okul, dört, beş buralar zor. Altıncı okul şuralar zor. Yani biraz daha garanti okullar düşünebilirsin. Merve Aslan oğlumun yüzdelik dört yetmiş altı istediği okullar. Şurası size büyük ihtimalle gelir. Gelmezse şurası gelir. Hayırlısı olsun hakkınızda. Yani gelme ihtimali hepsinin var. İnşallah şurası gelir diyelim. Ee, on iki karışık altmış bir isimli arkadaşımız yedi seksen üç. Şurayı zorlarsın, şurayı zorlarsın. Daha zorlayacağın ikincidir ama biraz daha böyle garanti okullarda düşünebilirsin.
üç seksen dört ile üç altmış altı gelir mi? İhtimal dahilinde ama yine de garanti okullar yazın. iki yüz elli yüzdelik dilim elli dokuz. Yani elli dokuz yüzdelik dilime yani bir yer gelir mi bilmiyorum ama yüzde elli yediden başlayın. Ee, varsa eğer yüzde altmış ikiye altmış üçe kadar okul yazın ama yoksa zaten O B P ile tercih yapın. Fatma Ayrancı on iki yetmiş beş, istediğim okul on üç seksen altı. İnşallah gelir. Gelir zaten. Yüksek ihtimalle geleceğini düşünüyorum. Bahar Dönmez bir yetmiş dokuz, Yeni Mahalle Fen Lisesi iki on üç. İnşallah gelir burası size. Ayşe Bayraktar genel yüzdelik beş doksan üç demiş. beş yetmiş yedi inşallah gelir. Gelme ihtimali var ama başka okullarda da düşünün diye yazmışım. Trabzonspor altmış bir isimli arkadaşımız üç elli bir Özdemir Bayraktar inşallah olur. Yani yüzdeliği yüksek alacak bence burası. Çok yüksek alacak. üç elli bire sana gelme ihtimali şuranın çok daha yüksek. dördüncü sıra, beşinci sıradaki okulun. Arkadaşımıza yorum yazmışım. Gelir büyük ihtimalle demişim. sıfır yirmi sekiz eğer düşünürsen seni de başarı hikayelerine alabilirim. İnşallah konuk etmek isteriz seni de. Düşünürsen bana yazabilirsin. Yüzdelik sıfır seksen iki bunların arasında bir yirmi yedinin gelme ihtimali sana çok yüksek. İnşallah burası olur. Bakalım yüzdelik iki on bir bunların arasında gelme ihtimali birinci sıranın tabii ki var ama bir gelmesi iki garanti gelir gibi düşünüyorum. Cevap verirseniz sevinirim. Cevap vermiştim Raki Bektaş'a, isminden hatırladım yukarıda. Yasin bulduk. Yaptığımız bir tercih iptal edebiliyor muyuz? Evet, okula gidip değiştirebiliyorsunuz. Atalay Özçelik sekiz doksan üç. Geçen sene on yirmi sekizde kapatan okul yüz elli kontenjan gelir. Burası gelir sana. Ee, Nesibe İnci bir altmış yedi yüzdelik dilimim. Hocam bir altmış yedi yüzdelik dilimim bir yetmiş birlik okul. İnşallah gelir diyelim ama olmazsa biraz daha garanti okulları düşünebilirsin. Yorum yazmışım. Genele bakın daha doğru sonuç verin demişim. Genele bakmak daha doğru sonuç verir. Bakın buna da cevap vermişim. Zorlar inşallah. İnşallah orayı zorlar istediğin yeri. Hocam yüzdeliğim sekiz altmış yedi. Ee, on olan bir okul garanti gelir mi? bir yetmiş, bir, bir otuz var, bir kırk var arada fark. İnşallah gelir. Yani ben geleceğini düşünüyorum. İstediğim okul on iki yetmiş iki, benimki on üç otuz. Zor ama yine de yaz demişim. Çünkü önünde zaten. Emel Şenkaya genel yüzdelik iki seksen iki, istediğim okul iki altmış dokuzda kapattı. İnşallah olur diyelim ama yine başka okullarda yaz. Çünkü senin puanın biraz daha bu okuldan geride. Zübeyde genel yüzdelik bir otuz yedi, Ankara Atatürk Anadolu gelir mi bir yetmiş beş ile? İnşallah gelir sana burası. Enes Altın genel yüzdelik on iki seksen üç. Burada Enes Altın'a herhalde cevap vermiştim ben. Hatırlıyorum yukarılarda Celal Toraman'ın geleceğini düşünüyorum. Bakalım on bir yetmiş, on bir on dört. Şuranın gelme ihtimali çok daha yüksek.
Ne demiş? Bir de bulunduğum ilçede yeni bir fen lisesi açılacak. yüzde on beş yirmi civarında. Onu da yazabilirsin. Buna da, bu arkadaşıma da cevap vermiştim. Enes altına yine yukarıda cevap vermiştim. Evet arkadaşlar, videoyu bitirdik. Yani yorumların hepsini sonuna kadar getirdik. İnşallah hepinizin hakkında hayırlısı olan okullara yerleşirsiniz. Hayallerinizin e, okulu neresiyse inşallah oraya yerleşirsiniz. Eğer hala bakmadıklarım varsa bu videonun yorumlarına genel yüzdeliğinizi, gitmek istediğiniz okulların yüzdeliğini mutlaka yazın ki değerlendirebileyim. Ee, inşallah e, sizlerin sorularına cevap verebilmişimdir. Evet arkadaşlar, sizlerin genel yüzdelikleri ve okullarla ilgili değerlendirmelerim bu şekilde. Burada şunu belirtmek istiyorum ki daha önceden de tercihler yaptığım için yüzdelik tahminlerimin yaklaşık olarak tutacağını düşünüyorum. Okul puanlarının bir miktar artabileceğini ama burada zaten biz genel itibariyle size gelebilecek okulları yorumladık. Zaten hep beraber bunu gördünüz. Eğer tekrar diyorum, hatırlatmak istiyorum. Bu videonun altına yazarsanız genel yüzdeliğinizi ve e, yazmayanlar varsa tabii genel yüzdeliğinizi ve gitmek istediğiniz okulun yüzdeliğini yazabilirsiniz. Oradan yola çıkarak yeni bir videoda bunları değerlendirebiliriz. Bilmiyorum artık kaldı mı? Çok fazla bu seriden yaptık. Herhalde aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişizdir diye düşünüyoruz. Yine bu alanla alakalı, tercihlerle alakalı videolar gelmeye devam edecek. Yine yerleştirme döneminde, nakil döneminde de videolarımız devam edecek. Hiç merak etmeyin. Eğer kaçırmak istemezseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Destek olmak için de videoları beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.